Evet arkadaşlar, şimdi şu karşı tepeye doğru gideceksiniz. Kayıtla birlikte bize doğru koşar adım geri geleceksiniz.
Koşar adım mı?
Evet, koşar adım. Siz bu ülkenin en iyi askeri birliğisiniz. Tabii ki koşar adım geleceksiniz.
Murat. Murat bir baksana oğlum ya. Ya bizimki ateşlendi de ben hastaneye götürüp getireyim bunu.
Ne diyorsun abi? Geçmiş olsun.
Ya sağ ol sağ ol. Ya bak buralar sana emanet. Allah aşkına her bölüm valla ayrı bir olay. Ne olur.
Abi elimden geleni Heh. yaparım. Emin misin abi sen?
Eminim eminim.
Abi.
Arkadaşlar bu saatten sonra artık albayınız Murat. Tamam mı? Onun sözünden çıkmıyorsunuz, ben hemen geliyorum. Tamam. Hadi oğlum buralar sana emanet hadi. Evet oğlum beni Hazreti ikiye gönder. Prodüksiyon.
Arkadaşım! Ne yapıyorsunuz siz orada? Bu adamlar ne yapıyor ya?
Haklısınız hocam, haklısınız, haklısınız.
Koş!
Arkadaşlar!
Hadi, hadi arkadaşlar, hadi! Sadece koşacaksınız ya. Asker gibi koşacaksınız. Yine aynı üç kişi. Siz bugün sete gelirken yemin mi ettiniz ya? Arkadaşım sadece sürüneceksin. Ben mi gelip sürüneyim orada?
Sen de.
Burada çok su var. Çok su var.
Arkadaşlar lütfen enerji verin. Baştan.
Evet arkadaşlar kestik.
Oh.
Biter sahne.
Bu ne arkadaş ya? Yemin ediyorum olacak iş değil. Canip, dediğin kadar varmış abi. Bu asker işlerine falan bir daha gelinmez.
Ben Mahmut yalnız.
Nasıl ya? Canip nerede? Cani! Cani!
Buradayım canım.
Abi ödüm koptu ya. Vallahi psikolojimiz bozuldu ya. Hepimiz R D M'lik olduk abi. Halil abiyi gördün mü? Nasıl ya? Bak abi beni ekip başı yaptılar. Adamın yaşı var, başı var. Halil abi! Halil abi neredesin?
Ah, buradayım Murat. Ah, buradayım. Kusura bakma kardeş. Zor nefes alıyorum.
Bir şey oldu sandım abi.
Konuşamıyorum. Bu ne abi? Nereye düştük biz?
Arkadaşlar ya. Bir su filan varsa rica etsek. Arkadaş iyi görünmüyor.
Abi bir gün geldiniz yamuldunuz. Ben bu projenin başından beri buradayım. yirmi dört bölüm oldu. Her gün sabah altı yollara düşüyoruz. Bir de üstüne böyle sahneler çekiyoruz.
Abi bu yapılacak iş mi öyle? Gelinir mi her gün bu şekilde?
Para lazım abi. Bedelli askerlik borcumu ödüyorum.
Bedelli askerlik. Bedelin. Böyle.